Selamünaleyküm hocam. İsmim Yuksel Ozturk, Kontrol Otomasyon 2. sınıf öğrencisiyim. Öğrenci numaram 18 0 22 0 42. Mikro denetleyiciler ve IoT dersi için final ödevi gecikme de olsa yapacağım inşallah. Final ödevinin kısaca bir ön çalışmasını anlatayım. Bir mikro denetleyici sisteminin blok diyagramı var burada. Altta da gerçek bir PIC'in iç yapısını görüntüsü ve pin bağlantılarını görüyoruz. Diğer sayfamız IoT nedir açıklamasını kısaca yaptım. O kadar kopya etmek istemiyorum. Bunu bize de vermiştik sizlere. Ardından mikro denetleyici nedir bunun da açıklamasını burada yaptım. Kısaca şöyle söylüyoruz. Mikro denetleyiciler yaptıkları şey olarak mikro işlemcilere benzeseler de yapısal bazı farklılıklar bulunmaktadır. Programımızı yapmış olacağım programı ödevimi dünya üzerinden Arduino programı kullanarak yapacağım ve ikinci ödevinizi yapacağım. Vermiş olduğumuz örnekte Arduino bir geliştirme kartıdır. Üzerinde mikro işlemci ATmega X bulunur. Arduino programı Arduino tabanlı ile programlanır ve bu program Arduino yazılımı olan yazılım geliştirme ortamı IDE programı yardımıyla karta yüklenir ki bugün bunu uygulayacağız. Arduino neler yapılabilir? Kısaca örnek versek sıcaklık, nem izleme, kontrol, telefondan evdeki herhangi bir cihazın kontrolü, mesafe ölçümü, hareket ölçümü vesaire gibi işlemler yapılabilir. Arduino sensör izlemeleri, soru cevap programları yapılabilir. Herhangi bir cihazı açıp kapayabilirsiniz. Seri bağlantı, Bluetooth üzerinden bağlantı, Ethernet ile internet bağlantısı gibi bağlantılarla yapılabilir. Arduino bunu kartı kullandım. Kartı da kısaca şu şekilde göstereyim, düzeneği de gösterebilirim. Şu şekilde iki tane röle kullandım. Ethernet shield kullandım. Bağlantılarım bu şekilde. Projemde internet üzerinden evdeki bazı cihazları kontrol edeceğiz ve evin sıcaklığını internet üzerinden takip edeceğiz. Aslında röleye kadar bütün işlemleri yapacağız. Herhangi bir şey kontrol etmeyeceğim. Yani rölede bitireceğim. Kullandığımız parçalar bir adet R3, bir adet Ethernet, bir adet 2 röle modülü, breadboard, jumper kablo, led dirençli olarak proje maliyeti 120 TL. Arduino Ethernet Shield Ethernet Shield üzerinden bağlamı var. Ethernet Shield'i açıklayacak olsak Wisenet ve 500 entegresi temel alan bu kart hem TCP hem de USB ile uyumludur. Arduino Ethernet Shield eş zamanlı soket bağlantısını destekler. Shield üzerindeki standart RJ45 Ethernet soket Ethernet kablosuna bağlayarak Ethernet kütüphanesi yazılı bir şekilde Arduino'yu internete bağlayabilirsiniz. İki kanal röle kontrol kartı 5 volt röle kullanılmıştır. Arduino veya diğer başka şeylerle kullanılan bir röle kartıdır. Burada kısa açıklamalar yaptım. Kullanacağımız programlar Arduino IDE, Arduino yazma programı Arduino yüklemek için ve Dünya Arduino Ethernet Shield ile internete bağlama ve kontrol etmek için olacaktır. Notlar arasında Ethernet kartının MAC adresi son iki harfin değiştirilmesi var. Tavsiye edilmektedir. Herhangi bir karışıklık olmaması için zor da olsa. Daha sonra kodumuzu Arduino'ya yüklüyoruz. Sonra Dünya sitesi üzerinden Arduino'ya erişim sağlayıcı gerekli ayarlamaları yapıyoruz. Pin değişikliği, giriş formları, anlık giriş izlemleri, çıkış komutları. Daha sonra programımızı çalıştırıyoruz. Ben daha Teledünya sitesinden key'imi almıştım. Key'i alırken de isim, soyisim, kayıt ve e-postamı göndermiştim. Key'imi aldım. Daha sonra download'dan şifrelerimi aldım. Bu şifrelerimi bu şekilde şifrelerimi buraya kaydettim. Notlarımı aldım. Şimdi şu anda ise Documentation'a girerek kütüphanemi Arduino'ma yükledim ve API dosyasına giriyorum. Burada programı ve girişlerimi değiştirmek için şu anda API 328 full bunu seçiyorum. Şifremi giriyorum. Set key diyorum. Set key dediğimizde pinlerimizi değiştirebileceğimiz sayfa kendini sayfa güncelleyerek pinlerimizi değiştirebilecek hale geliyoruz. Buradan 1 ve 0 olarak değiştirebildiğimiz modlarımızı Define Pin moda giriyorum ve burada açıklamalarda pin, integer, digital pin, possible pin 0 ile 19 arasındaki pinlere değer var. Daha sonra yine mod değişikliklerinde 1 ya 0 olarak kaydediyoruz. Ben şu şekilde bunları bir kere yapıyoruz. Burada sadece mod değişikliği yapıyoruz. Mod değişikliklerini Bu şekilde mod değişikliği yaparak pin modumuzu 2 ve 1 olarak değiştiriyoruz. Şöyle size yapabilirim. Şurayı da bir yaptıktan sonra rölelerimizde ki değişiklikleri göstereceğim. Evet. Bu şekilde rölelerimizin kodlarını giriyoruz. Pinimizin evet. Burada bir değişiklikleri yaptıktan sonra, yani birinci ve ikinci pinimizi 1 ve 2 ayarladıktan sonra daha sonra buradan dijital modlarımızı veya analog modlarımızı girmiş olduğumuz, ben rölelerinde şey kullandım. 1 ve 2. pinleri kullandım. Şu şekilde gösteriyorum. Ethernet shield'imde 1 ve 2 numaralı pinleri kullandım. Şu anda rölem de burada. Evet. Ve ben şu anda buradaki Arduino'da yüklediğimi göstermek istiyorum. Arduino'mda bütün hepsini yüklemiştim. Açmasını bekliyorum. Kaydı şu anda dur. Burada Arduino'mda almış olduğum daha önce kodu ilk MAC kodunu 14 olarak değiştiriyorum bir karışıklığa sebep vermemek için. Ve daha sonra az önce yapışkan notlarımda da gördüğünüz gibi şuradaki bana göndermiş olan şifrenin tamamını silip yerine kendi üretmiş olduğum şifreyi giriyorum ve buradan örneklerden Tele Dünya, Proxy, Ethernet Client Proxy'ye bağlantı yapıyorum. Şu şekilde ve Şu şekilde çalıştırıyorum. Droidcam'den de açtığımızda şifremini açtığımda muhtemelen görünecektir. Ve zaman rölelerimin çalıştığını göreceğiz. Bu arada Bandicam'den de bir hata oluştu diyor. Durduruyorum. Hata neden oluştu acaba?